Merhaba arkadaşlar. Bugün Stray Union'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve yanımızda yine Kadir var.
Evet Kadir, nasılsın?
İyiyim. Sizden video çekmekten mutluyum. Güzel bir duygu işte.
Arkadaşlar hadi videoya.
Arkadaşlar hatırlarsanız en son burada kalmıştık.
Neredeydi?
Kadir bak orada bak sağda sağda şurada bir şey gösteriyor.
Ne?
İttirecek. Kesin.
İttiriyoruz.
Ne güç var sende be.
Şimdi X try B.
Hoppa.
Bak yanına oraya git diyor.
Oraya bir zıpla Kadir. Gidilecek mi? Gidiliyor mu?
Bakalım. Evet.
Gidiliyor.
Evet.
Burayı
Aa! Oo, su dolu. Nereden gideceğiz?
Zıpla bir orada.
bak şurada şey var ama.
Şuradan.
Bir geç.
Buradan kapı var.
Aa şu varilin bir içine gir varilin.
Varilde belki bir şey olabilir Kadir.
Nerede?
Bak hemen yan, yan tarafta. Orada değil öbür tarafta.
Arkanda Kadir, arkanda.
Burası.
Solunda. Tamam, bir varilin içine git. Belki varilin içinde bir şey var.
Miyavla diyor.
Oradan.
E varili or oraya sanıyorum.
Bak.
Aa varilin kapağı açık Kadir. Varilin kapağı yok.
Bak oraya gidiyor.
Ha gidiyor. Tamam dur böyle tabii.
Gidiyor.
Dur. Durdu.
Yok gidebilir.
Dur çık.
Çık şimdi. Bir üstüne çıkmayı dene. Tam çıkılıyor.
Eyvah.
Aa, ne yapıyor?
Gidiyor.
Arkadaşlar gitmiyordur. Belki de sen yapmışsın. Gözlerim Heh tamam. Taş.
Ee,
Miyavla. Yani o da kovuyor.
tamam.
Tamam.
Ama bunlar bize yol gösteriyor biliyor musun?
Nereden gideceğiz?
Arkadaşlar bak tam şu karşıda o demirlere tırmanıyor.
Demirlere çık Kadir, demirlere.
Demir mi?
Hani ilk bölümde vardı ya.
Burada bak. Ya Kadir arkanda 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 arkanda.
Başta tam arkanda.
Bak şurada demir. Bak şurada demir yok mu işte?
Heh. Şu.
Baş bölümde de hatırlarsan onlardan geçmiştik.
Evet.
Acaba aşağısı nasıl ya?
Harbiden. Buradan aşağı ineceğiz galiba.
Bence de. Evet evet bak şu karşıda tam yol var.
Nerede?
Yani oradan inemiyor şuradan. Oraya. Oradan da geç. Tamam. Şimdi hadi bak yanına yol var.
Yol, yoldan gitsene.
Orada değil.
Ama biz sanki buradan geçtik.
Hayır hayır geçmiyor. Şuradan.
Bak bunun tepelerine geçtik işte.
Allah!
Allahu Ekber. Eyvah. Şimdi ne yapacağız?
Baştan bir arkana git.
Çok korkunç burası ya.
Ha Kadir şuradan tepeye mi çıkacağım?
Kadir arkanda.
Dur oradan değil.
Yok.
Tam arka taraftan.
Evet, tamam
Evet.
Evet çıkılıyor.
arkadan tepeye.
Çık.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum.
Hem oradan geldik.
Dur. Geldiğimiz yer.
Oradan, evet oradan geldim.
Bir dakika.
Şey, şu, öbür tarafına git be.
İleri mi gidiyor?
Hayır kardeşim zaten biz buradayız.
Öbür tarafına git. Git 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 git. Şu yukarıya mı zıplayacaksın?
Ha bak aşağıda yol var.
Zaten
Aa bu.
Oradan gel.
Ha doğru ya, biz buradaydık zaten. Geri çık.
ne yapacağız?
Hemen anlat bak, tam o yanda boru var bir tane.
Aha bak. Bir dakika. Bu niye X diyor? Buraya geldiğimde ben de X dedim.
Arkadaşım ya. O şey içinde.
Tamam şurada.
Ha tamam çıktım. Çıkılıyor zaten. Az önce Kadir de çıktı. Aha biz oraya gitmedik. Hayır biz oraya gitmedik.
Gitmedik mi?
Evet biz bunlara çık çıkmadık ki.
Ee, evet. Yok o tarafa değil, öbür taraf.
Ha. Böyle.
Çok eğlenceli bir oyun.
Tepeye çıkmamız lazım.
Ha tepeye çıkmak. Sen yandan bak o kafes gibi şey var.
Evet. Bak. Havalandırma.
İttir.
İttirdim.
Geç.
İndim aşağı.
Arkadaşlar bunun ilk bölümü de var. İlk bölümünü de izlemeyi sakın unutmayın.
Hikaye çünkü orada başlıyor.
Buraya nasıl geldiğimizi falan orada anlat gösteriyor.
Biz buradan mı geldik?
Ya.
Ben nerelere geldim ben?
Hayır hayır.
Bir coştum sanki.
Nerelere geldik ya?
Tahtaya çıkacağım.
Oradan mı geldik?
Biz hiç buraya gelmedik. Acaba şurada ne var?
Buradan karşıya.
Acaba bizim arkadaş kedilerimiz ne yapıyor?
Bilmiyorum.
En son kaybolmuş.
Kesin o kesin hala o tepeden bize bakıyordu. Geliyor mu geliyor mu diye. Kadir öyle değil mi?
Kaç yıl geçmişti oğlum?
Ne alaka Kadir?
<laughs>
Direkt düştük aşağı.
Daha yeni.
Ama bayağı geçti.
Yani üç, üç hafta falan olmuştur en az.
Öbür yani. Niye?
Miyav.
Çünkü orası çok yüksek bir düşüştü.
Bu nasıl bir kamera, hemen bize evet diyor. Bir kontrol et.
Kadir o bize bir şey göstermek.
He bak şu arkada bir tane yol var.
Aa, oradan inebilir.
Hapis gibi biraz.
Aa tamam. Oha!
Aa, güneşli mi burası?
İlk, ilk bölümde böyle bir yere gelmemiş miydik? Bu ne?
Yok.
Bu ne?
Ben onu sarıp Hayır Kadir hani böyle bir bölgeye gelmiş.
Çekmiyor.
Aa bu durdu.
Kadir, Kadir hatırlıyor musun?
Aa. Evet, böyle bir bölgeye gelmiştik.
Orada oraya kova bırakıp da geçmiştik.
Evet, oraya pervaneye kova sıkıştırdık.
Hı hı, öyle geçmiştik.
Bir dakika. Ne yapacağım?
Şey boruya çık.
Bir direkt
Şey.
He ben anladım bak, oraya çık.
Bir şunu açayım.
Hayır.
Nerede?
Açma.
E direkt ben buraya çıkabiliyorum ya.
Bıraksana. Bıraksana.
Bırak.
Lan.
Aha daire diye bir yere geldik.
Daire.
Aha. Çok korkunç. Aha.
Bu ne?
Bu ne lan? Ne var burada?
L R ne?
Aha tırnaklıyım.
Aha!
Vallahi kimin sağlısı gitti.
Dur.
Aa, senin içinde bir kedi.
Çekil. Muhahaha.
Sizin kediniz gibi. <laughs> O da
Hmm.
Bir dakika şunu.
koltukları tırmalıyor.
X
Arkadaşlar başka Mars videolarının gelmesini istiyorsanız
Ne yapacağım ben? La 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 la.
arkadaşlar başka Mars'ın videolarının gelmesini istiyorsanız
<laughs>
bu videoya abone olmayı unutmayın. Ne yapıyorsun oraya? Gem T V Stray video kanalı mı yazacaksın? Amada.
Kardeşim.
bir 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 bir.
Bir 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 bir.
Bir kod
Kafasına göre.
Bir kod yazdım sanki.
Bir çık şu tepeye.
Aa.
He, he o az önceki şeylerden bulacağız.
Kediler anca böyle koy.
Bu ne?
Ha ha harbi orada.
X diyor. Çıkalım. Aha! Aldım. Kaptım. Tak. Aha tamam.
Aldım.
Bir bir bir.
O sıfır bir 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 sıfır.
Aha orada da takılıyor.
Miyav ya.
Yani biraz da bana versene.
Aa, ne bakıyorsun ya?
Süper kedi.
Bir süper kedi.
Sen bir de bana versene. Al.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuncuyu da bulduk. Takalım.
Ha hepsi oldu.
Aha!
Yok artık gizli oda.
Oha. Hiç aklıma gelmezdi.
Gizli oda keşfettik arkadaşlar.
Hiç aklıma gelmezdi.
Benim Aha.
Oha, tövbe estağfurullah.
Niye Ne lan?
İnsan sandım onu ben.
Kadir burada ne insan arası Allah aşkına.
<laughs> Ne bileyim, içinden insan mı geldi?
Aha! Kafası çıktı.
Oha. Burası robotlar mekanı mı? Evet.
Aha.
Her yerde robot var.
Orada.
Aha bir şey düştü yere.
Robot.
Bu ne? Robot taşıma.
Ha bak şuraya şuraya koy diyor bunu.
Nedir robot taşıma aracı mı? İnsansız robot taşıtı mı bu? Ay robotsuz robot taşıtı mı? Ne? Oh, Allah!
Allahu Ekber.
Bu bize saldırır mı?
Biz kime çattık abi?
Aha düştü.
Allah! Ne oluyor? Ne oluyor be?
Biz kime çattık abi?
B on iki mi? B on iki yazıyordu üstünde.
Biz B on iki. İlaç mı bu?
Bizimki
Yaklaşma. Yaklaşma.
Bizim sanki saldıracak gibi bakıyor ya. Kediler böyle yaptığında kesin saldırır.
Hı?
Ha harbi saldırdı.
Al.
Al sana bombe.
Hı?
Aa, <laughs> ya bunlara bir dokundum mu ölüyorlar ya.
Öldü. Öldü galiba. Öldü. Ö öldü. Evet öldü öldü. Oynayabilirim.
İyi misin?
Geri canlandı. Olamaz.
Hadi.
Ne oluyor? Ha.
<laughs> Bu ne?
İş, işe yaradı.
İşe yaradı. Özgürüm. Teşekkürler. Bu ne?
Hey ilerle kardeşim. Kameralarıma inanamıyorum. Ölü şehirde bir kedi.
Ölü şehirde bir kamera.
Ben ben adımı hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Belleğim bozulmuş olmalı. Uzun süre te- elektronik şebeke ma şebekede <laughs> mahsur kaldım.
Belleğim mi?
Şebekede neyse.
Burada yaşayan bir bilgin için çalıştığımı hatırlıyorum.
İçin çalıştığımı hatırlıyorum.
Şimdilik bana B on iki diyebilirsin.
Ben on iki diyebilirsin. Dış.
Dış kamsa da öyle yazıyordu.
Dış kasamda.
Kasamda.
No. Hmm, ölü şehir tehlikelidir ama başına tersine bakmayı
Ölü şehir tehlikelidir ama hadi gidelim.
Hadi gidelim buradan. Beni
ta beni takip et.
Peki abi.
Nereye gittin ki sen? Anahtar kapıyı açıyordu. O kadarını hatırlıyorum. Oh be! Bir şey de hatırlamasam ben dövecektim en sonunda.
dur ben halledeyim.
Bir şey daha hatırla yani. O kadar da değil.
Oha! Çok iyi.
Yok ettim o. Yok etti anahtarı.
Şarj şarj şimdiden azaldı.
Aa,
Buraya buraya gel. Tamam, geldim. Bunu hep takman gerek.
Bakman gerekecek. Kendine şarj makinesi mi yaptın? Bu ne?
Ya çanta gibi bir şey.
Aha.
onu bize çanta taktı.
Allah
Birisi.
Aha bir de bindi içine. Orada şarj oluyor şu anda.
Ha koşamıyor.
Tüh, nasıl koşuyor bizimki.
He.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Yürüyemiyor ki.
Gidiyor.
Bu sırt çantası senin gibi küçük dört ayakları dört ayaklar için tasarlandı.
Sarhoş gibi yürüyor baksana.
Çok mu rahatsız?
Çok mu rahatsız?
Senden rahat.
Dert etme, alışırsın.
Senin konuşmandan rahatsız.
Anahtarı dijital formatlarını sırt çantasına yükledim.
Ha.
O ne? O nasıl bir anahtar?
Allah Allah.
Harbiden.
Bellekli anahtar.
Anahtar değil. Ne bu be?
Bellek.
Anahtar değil bu.
Şu yeşil belleklerden. Kadir değil mi?
Evet.
Bak değil, şu küçük Biraz durduralım.
Evet abi.
Arkadaşlar
Kaldığımız yerden de mühendislik diplomasına asistanlığı yap.
diploması Kadir sonlandır şunu. Daireyle.
Bak orada cam açık gibi.
Bak Kadir şurada.
Cam açık gibi sanki.
Tamam.
Evet evet açık.
E, gidilmiyor.
Kadir. Çık, niye çıkamıyor?
Heh.
Tamam çıktı. Ama burada kalmıyor mu? Burada kaldı.
O aşağıya mı sinirleniyorsun? Ha aş. Aşağısı boşluk az.
Aşağısı
Ne biz zaten oradan geldik. Sanki.
Evet. Galiba.
Hı. Atla bakayım. Hayır oraya çık. Oraya çık.
Bilgisayar bir şey yok. Tamam çevirdik, daha kaç kere çevireceğiz onu?
Çöp.
Mühendislik diplomasını asistanlığı yaptığımın bilginin ait. Sonlandırdım. Bir şu yataktan bir
Ya bu
başka odalara git.
başka oda yok ki.
Nasıl yok?
Baksana.
Var. Burası neresi acaba?
Baksana.
Aa, buraya geldiğimiz bölgeden mi çıkacağız? Öbür tarafa mı? Bak öbür tarafa. Öbür tarafta ne var? Arkadaşlar orada değil.
Dur bir şey. Like şimdi.
X X. Hadi bir ver. Dur bak şöyle bir. Yok şurada bir şey. Yüksek. Bir aşağı. Nasıl iniyoruz ya? Lan orası, orası dolu.
Yukarıya. Yukarı yukarı.
Yukarıda da bir şey yok. Nerede ya?
Ver bakayım.
Al.
Şurası olabilir mi? Ama orası da bir şey yok işte.
Ben buradan çıkamıyoruz.
Bir de bana verin, ben de
Nasıl olacak?
Çıkalım, şuraya çıkalım.
Oradan hiçbir yere...
Tamam.
Aa biz oradan biz oradan zaten geçmişiz.
Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu niye? Bu ok niye bu tarafı gösteriyor?
Harbi. Düz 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 bak düz git. Aha.
Buradan gelmemiş miydik biz?
Aha.
Aha aç aç.
Aç. Ay x'lerim yok. Hop aç.
Bak. Buraya lan.
Evet.
Aha kapıyı açtım.
Aç.
Evet.
El feneri aç. Ama bak şu andaki odaya bir gir. Kadir oraya değil, oraya değil. Nasıl?
Buraya.
Kadir sayı kodunu bilmiyorsun.
E sen o yan odada kod, kod var.
Sayı kodunu bilmiyorsun. Çık çık. Çık Kadir çık.
Çık. Nerede?
Bak Kadir şu orada yan tarafta.
Yanda ya. Arkanda. Sağında, sağında, sağında.
Arkanda.
Sağında.
Döndü. Bak orada.
Bir ne olur?
Aç, aç el fenerini.
El feneri. Aha Kadir piyanoya çık piyanoya. Belki piyano çalışıyor. Aha piyano çalışıyor. Ben bir kediyim. Hep dolaşırım ben ben.
Bir şey yok burada.
Aha bak kod, kod.
Aha kod.
Kod diyor.
O değil.
Kod.
Zıpla.
De, devir onu. Kadir devir o şişeyi. Ne?
Yürü.
otuz yedi kırk sekiz.
otuz
otuz
otuz yedi
yedi kırk sekiz.
yedi kırk sekiz.
kod otuz yedi
Tutun aklımızda.
otuz yedi otuz
Nasıl
Kare.
otuz
yedi
yedi kırk sekiz.
kırk Açıldı. X.
İki.
Aa, ben bir oha. Oha.
Aha güneş. Sonunda.
Aa. Aa.
Vay şuraya bak.
Vay şuraya bak.
Güneş gerçekten.
İlerle.
Güneş mi burası gerçekten?
Şu etraftaki asansöre önemli bir şeye benziyor.
Ama burada güneş olmuyor.
İlerle. Yukarıdaki çıkmamız yukarı.
Kadir.
Hop. Aa böcüklerden var.
Ben Aa çok güzel.
Gidiyorum. Sen de olsun.
Ya.
Hadi şunu çevir, şunu çevir. Lay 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 lay.
Tamam şimdi. Aa tepede ne var?
Oğlum.
Yıldızlar nasıl daha dairesi var?
Oğlum. Güller şehri ya, o yüzden.
Görkem orası gerçek dünya.
Güller şehridir ya, o yüzden.
Aha, ara sahne. Dur biraz.
Dur biraz hatırlıyorum. Dış dünya.
Biz
He biz dış dünyadan geldik.
Daha önce
Birisine oraya gideceğimi söz vermiştim ama kime söz vermiştim ki?
kartpostal.
Duvar resmi ondan alınmış. Yani Kadir dur bir eşyalara bir bak.
Yeni mi alındı kartpostal?
Kadir nasıl o eşyaları? Geç.
Evet, tamam.
Devam et.
Aha bir şey hatırladı.
Böyle.
Yüzde üç oldu.
Yüzde üç ana hatırlamaya başladı.
Ni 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 ni. Yedi merdivenler. Tırmanalım. Buradan buraya gidelim. Buradan aşağı inelim.
He, merdiven varmış zaten orada.
Ben ne yapıyorum? İşte kediyiz ya.
Aha daha da mı aşağısı var?
Oha.
Hadi bana da versene.
Hala mı inmek?
Bir şey göstereceğim.
Aha böcekler var bakın.
Allah.
O bö-
Böcük. Böcükler sizi.
Tı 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 böcük var.
Aha gelmeye çalışıyor.
Aa pislik.
Allah.
Anne kaç.
Aha geldiler, kaç.
Anne.
Kaç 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 kaç.
Aa pislik.
Buraya çıktım bu tepeye, artık buraya da gelemezler yani.
Gelemezler.
Bakayım.
Bye bye. Bye bye.
Bekle, gelebiliyorlar mı?
Çöp kutusuna çıkabiliyor.
Size bye bye diyelim lütfen. Size bye bye diyor. Allah çıkmaya çalışıyor.
Aa çıktı çöp kutusuna.
Aa! Aa!
Aa, ne oluyor be? Çöp kutusunun tepesine çık.
Aha insan.
Aha, aha.
Aha insan.
Robot robot. Aha
Aha.
Varoşlar.
varoşlar.
Ne?
Sarhoş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben buna yaklaşmam.
Kaç. Ben kovala onu kovala. Pisliyor musun sen?
Neredesin?
Tek şeyini kovalamak.
Oğlum ya. Ya.
Orayı kapadı.
Aha.
Kapattı.
Gidemiyorum.
Öbür kestirme.
Buradan mı? Buradan mı?
Öbür yerden.
Buradan mı?
Kestirme. Koş. Koş koş.
Ya koşamıyorum.
Nereye koşuluyor?
Orası kapalı galiba.
Bir, iki.
Evet.
R ikiden koş.
Ya yok, basamıyorum. R ikiye basıyorum, basıyorum olmuyor.
Oha. Ey. Ay.
Anne.
Ay. Adamın elinde sopa var.
Bize sopa geçirecek. Allah geliyor.
Gel be abi.
Arkadaşlar burası bitsin. Videoyu kapatalım çünkü çok uzun oldu. Allah. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatalım. Bye.
Haydi size bay bay arkadaşlar. Bir sonraki Stray videosu için bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.